Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Ninja'yı öldürelim. Taklacı ninjaları. Taklacı ninjalar. Hayır. Uuu diyor. Şöyle zıplayalım ve ilerleyelim. Devam edelim. Öbür bölümde hep Furkan oynamıştı. Şimdi de ben oynayacağım. Yürü bakalım. Evet. Evet. Mükemmel bir şekilde buradaki düğmeye basıyoruz. Ve diğer düğmeye de basıyoruz. Şöyle. Basıyoruz. Sonra da yukarı çıkıyoruz. Şöyle. Evet. Mükemmel bir şekilde geçmeye devam ediyoruz. Kareler bize kek ya. Bak kek. Nasıl öldürdük ama. Kareler bize kek, bak hemen öldürdük. Hemen öldürüyoruz. Kek bunlar bize. Geçtik. Oyun bug'ını buldum. Kapanmadı. Oradaki yer kapanmadı. Evet şöyle üstüne. Hayır, üstüne gelemedik. Au. Ay. Hadi. Gel bakalım. Hayya hayya dedi. Ah, öldük. Şimdi yeneceğim onu. Yeneceğim. Hayya dedi. Şöyle üstüne ooo dedi. Evet şöyle. Buna yetişemem. Şöyle zıplayıp olurum belki. Evet oldu. Heh, onu öyle düzelttik. Şimdi de şöyle zıplayalım. Evet. Yıldızımızı unutmayalım ve devam edelim. Şöyle. Mükemmel bir şekilde. Kareler, kareye bak. Bak nasıl ölüyorlar. Wow, wow diye. Hepsi öldü. <clears throat> Hepsi ölüyor.
Evet, yıldızımızı da aldık. Devam ediyoruz. Aa, bura çok zordu ya. Şöyle şuraya basalım. Aa, geçtik. Çok kolaymış. Şöyle ipler nasıl sallanıyor görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Şöyle devam edelim. Ting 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 diye devam ediyoruz. Ninja düğmeye bastı. Yardım etti bize Ninja. Ama biz ona yardım etmeyeceğiz. Bak bunlar açılıp kapanıyor. Böyle hızlı gitmek gerekiyor. Şöyle aşağıyı tutturabilirsem evet. Mükemmel bir şekilde tutturdum aşağıyı. Şöyle bir daha aşağıyı tutturayım ve şöyle şuradan şöyle gidelim. Ah be. Heh, öldü. Burayı nasıl yapacağız? Şöyle mi? Şöyle yapacağız galiba. Ha, bu var. Nasıl olacak? Nasıl olacak ki? Böyle ittireceğiz. Şöyle. Ha, anladım. O kütüğü alacağız, tamam mı? O kütüğü çok azıcık böyle birazcık ittireceğiz. Sonra biz de bunu böyle birazcık ittireceğiz. Böyle üstünde kalacağız. Hadi. Hadi. Evet. Sonra bırak. Vursun ona. Evet. Böyle, ha, o da küçük de düğmeye basacak mı? Biz de gideceğiz. Çok iyiymiş.
Çabuk ortak, öndeki aracı takip et. Hadi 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 hadi.
Devam ediyoruz. Şu galiba evet, şu düğmeye böyle basılı tutacağız. Sonra da şöyle. Ve evet. Mükemmel bir şekilde geçmeye devam. Evet. Ha, açıldı. Açılmıyordu. Sallanan salıncak. Baksana, sallanan salıncak. Geldik. Galiba bu DJ bize bu düğmeye bastıracak. Öldük. O zaman DJ'yi öldürürken de düğmeye basacağız. Ve öldü. Ve yine geliyor. Aa! Orada DJ yuvası var. Buradan DJ geliyor. Çok iyi. Bak şimdi burada öldüreyim beni. Bak nasıl gelecek. Bak şimdi. Öldüremedim. Hadi. Bak şimdi nasıl geldi gördünüz mü? Oradan geliyor, yuvadan. DJ yuvası var orada. Ninja.
Evet, düğmeye bastık. Vuu dedi ve bitirdik bu bölümü de. Seviye 27. seviyedeyiz. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz diyecektim ama devam edemedim. Şuradan. Şöyle devam edelim. Evet. Testereye yakalanmayalım. Yakalanmayalım. Söyleyemedim. Devam edelim. Şöyle. Ve geçtik. Hayya. Üstüne zıpladık. Devam edelim. Hadi. Üstüne üstüne zıplayacağız. Hayır. Aa, tekte nasıl öldüler ya onlar? Hepsi öldü. Oo. Kare yuvası. Bakın kare yuvası öldürüyorum. Geri geliyor bakın. Kare yuvası da bulduk. Şöyle evet. Yıldız aldık. Şöyle. Böyle. Evet oldu. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Aa! Geldik. Buraya geldik. Bak burası sallanıyor. Aa, sallanıyor. Aa! Düştük. Öldük. Bravo bize. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şeyde burada kalmıştık. 27. bölüm. Ha, şu düğmeye basalım. Bakın şurada bir düğme var. Basalım şöyle. Evet. Bastık. Öyle evet. Zıpla. Güzel. Kara böyle üstüne zıplıyoruz. Sonra da yıldız alıyoruz. Devam edelim. Ninja. Taklacı ninja. Gel bakalım. Hayya. Canı gitti. Devam edelim hadi. Adeta dans ediyordum. Woo. Aa bak burada kütük var. Ay gel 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 gel. Hayır. Nasıl gideceğiz? Üzüldü. Ay ben sana kıyamam, üzülme. Böyle gideriz o zaman. Evet böyle gideriz. Böyle gitmek basit. Bak gittik.
Hayatın tadını çıkarmak için Bir yolculuğa çıkıyorsun.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle zıplayarak. Ha, o kapı açılacak. Ha, tamam. Biz geriden şöyle kütüğü böyle götüreceğiz. Böyle götüreceğiz. Böyle gidecek kütük. Evet. Arkadan ittirelim. Sonra kütüğün üstüne çıkacağız. Ve çıkamadık. Çık üstüne hadi. Hadi. Hadi üstüne çıktık. Yok, yanındayız şu an. Evet. Şimdi devam edeceğiz böyle. Evet. Kütüğü birazcık ittirelim şöyle. Üstüne çıkalım. Evet, şuraya. Yıldızımızı alalım. Ha, o kütük de oraya basacak. Basınca da biz gideceğiz. Evet, bas. Evet. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Çok güzel. Öldük. Ay, yine mi aynı yer? Hayır, olamaz. Şöyle çıkalım. Arkasından birazcık ittirelim. Çıkamadım. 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 Şöyle. Azıcık geriye gidelim. Şöyle. Birazcık ittirelim. Evet, şöyle. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Hadi gelsin bakalım bu da. Hadi gel. Evet. Gel bakalım kare. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Ne kadar güzel öldürdük. Blink blink diye yıldızları aldık. Şöyle bak. Red Ball güldü. Ve biz düştük. Devam edelim. Şöyle checkpoint'imizi aldık. Evet. Düğmeyi de bastık ve devam ediyoruz. Hayır hayır. Ninja. Seni gidi ninja. Pis ninja. Aa bakın. Ninja yuvası. Ninja yuvasına bakın. Haya ooo diyor. Bak böyle buraya yardım etti ninja bize. Burayı çıkarttı. Buz! Ben hemen Furkan'ı çağırıyorum. Arkadaşlar geldik. Devam ediyoruz. Furkan'ı çağırdım. Yanımda şu an. Furkan birden ilerlemeye bastı. İlerleyince de böyle ilerledik. Bak burada duruyor Furkan. Ben şimdi
Gözlüğümü unuttum. Gel. Geleceğim ben. Arkadaş. Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar Furkan gözlük takmış gelmiş. Gitti. Gözlük takıp geldi.
Easy.
Demek istiyor ki bunlar bize easy pish oil diyor. Şimdi birazdan Furkan'a vereceğim.
Yoruluyor, çok yoruluyor.
Bu bosslar çok yoruluyor ya.
Evet, yorulmazsa geçemeyeceğiz ha. Öldük.
Ha anladım, ölmek.
Al. Al al. Al.
Ver ver ver.
Al al. Hızlı hızlı. Vur. Kaç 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 kaç. Aferin. Kaç.
Kestereler dans edecek mi? Ha?
Hadi.
Birazdan kestereler dans edecek. Bak ben şuraya gideyim de. Ne olmaz. Hayır.
Ya ne yapıyorum, ver. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben oynuyorum. Şöyle yanımda hala Furkan var. Şöyle. Bu boss'un 3 canını bir gitsin, 3 canı. Sonra da
Üç canı daha var bu boss'un ya. Bu boss deli deli.
evet ya, bu boss'un bir sürü 3 canı var.
Bizimki 5.
Bizim 5 canımız var.
Onunki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 canı.
Testereler adeta dans ediyordu. Adeta dans ediyordu testereler.
Ve öleceğiz. Değil mi?
Yok, ölmüyoruz. Baksana.
Ama yoruluyor.
Hadi bakalım.
Biz de yoruluyoruz. O da yoruluyor.
Evet, baksana yoruluyor.
Abi ben sonda sen boss şuraya gelecek. Sonra sen bak sonra o yorulacak havada sonra ona vurup kaçacağım, tamam mı?
Elini çek. Oraları ileride geliriz, görürüz.
Oo. Kayayım şuraya.
Ninja, ninja, ninja geliyor. Al öldür. Al öldür ninja'yı. Al öldür. Furkan oynuyor şu an. Hadi öldür. Hadi.
Dans edeceğim Ninja ile ben. Ha, hayır sana.
Ninja ile adeta dans ediyordu. Ninja ile adeta dans ediyordu.
Dur. Ninja ölmüyor mu boss'a dokununca? Bak.
Hayır. Hadi. Hadi Ninja'yı öldürsene.
Tamam. Dur ya. Bak boss'a gelmiş.
Hayya. Hayya dedi.
Bu boss bize kek ya. Yani kare.
Oo. Aa, altından geçeceksin hızlıca. Aa, ezildin altında. Geç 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 geç. Ya ver. Ver ver. Ben oynayacağım şimdi. Gel bakalım.
Bak ninja attı be.
Ninja. Ninja go atıyor Ninja.
Ninja go.
Uçtuk. Ha.
Öldün. Dur. 5 canı gitti. 4 canı kaldı. Dikkat et.
Oo, hayya. Oo. Şöyle devam ediyoruz. Evet.
Biraz daha ninja atacak.
Hadi. Oo, ninja attı kafamıza. Kafamıza utanmasa taş yağdırır.
Yani ninja. <gasps> Güzel.
Hayır.
Güzel.
Zıplıyordu hop hop.
Abi biz sabahtan beri Red Ball çekmiyoruz.
Evet, zıplıyor. Zıplıyor şu an hop hop. Evet, kafamıza taş yağdırdı utanmasa. Furkan bana dedi ki utanmasa kafamıza taş yağdırır. Bu nasıl bir boss dedi. Öyle dedi işte. Bizim bu kareleri yok, ninjaları öldürmemiz gerekiyor. Hemen öldürelim şöyle. Evet. Şöyle evet. Furkan öldürsün. Ben öldüremiyorum. Furkan prosu ya.